Öldürdün o zavallıları. Hiç mi acımadın? Çok zalimsin Şakir abi. Yuvalarını söndürdün. Evet. Yuvasını söndürdüm. Ciğerini söktüm. Aa! Bu ne biçim ciğer? <laughs> Aptal! Böyle ciğer mi olur? Motor bu ve motor! Ne motoru? Abbas'ın minibüsünün motoru. <laughs> Anne! Anne! Hem öldürmüş, hem motorunu almış zavallı. Maniak! Ne öldürmesi? Artık Abbas bitti! Söndü hayatı, hapı yuttu! Borcunu hayatta ödeyemez! Ya öğrenirse? Öğrenemez! Sen söylemezsen, hiçbir zaman öğrenemez! Bana bak kız! Ağzından en ufak bir laf kaçarsa, o dilini çeker, koparır, gene sana yediririm! Tamam mı? Tamam!

Çekir Çekir askerimi ne yaptın lan? Ne yaptın lan minibüsü? Biliyorum! Sen çaldın! Sen çaldın lan! Ne oluyor abi? Merhaba Abbas! Karışma lan sen! Minibüs sahibi olmamı kıskandın! Nazlı'nın benim olmasını kıskandın lan! Ben bunları hak ettim oğlum! Alnımın teriyle hak ettim lan! Senin neyini kıskanayım lan! Tabii kıskanacaksın lan! Ben adamım! Sen nesin hayvan? Çık ulan hanemden dışarı! Seni polise veririm! Aç ulan kapıyı! Yoksa kırar girerim ha! Aç ulan! Kır kız! Vurma ulan kapıya! Hani tecavüzden içeri attırırım ulan! Açsana ulan! Açsana ulan kapıyı! Aç ulan! Açsana ulan kapıyı! Açsana ulan! <laughs> <Açsana. gülüyor> あん。<laughs> <laughs> Ne oldu? Minibüs gitti. Dört tekeri de motoru da çaldılar. Polise gitseydin. Öyle gittim. Araştıracaklar. Şimdi ne yapacağız? Vallahi ne bileyim. İşin kötüsü borcu ödeme zamanım da geldiydi. Hızlı çalışmam lazımdı. Eğer para bulamazsak duman olmuşuk. <laughs> Evet Abbas can. çok bekledim olmadı. Ee? Eğesi şu canım, minibüsü verirken de söyledim. Kıyıda köşede paran yok, zengin baban yok. paras olmayana kim borç verir? Çalışırım, Sen... muavinlik yaparım, hamallık yaparım. <laughs> Olmaz Abbas babam, bunlarla ancak karın doyar. Motor yok, tekerlek yok. Hiç hamallık yaparak minibüs alan adam gördün mü? Ha? Necdet abi, çaresiz kalmışım. Ne yapacağımı şaşırmışım. Bu yetim hakkıdır Necdet abi. Ben yetim hakkı yemiyorum ki! Yalnız sen değilsin, şurada bonusunu ödemeyen bir sürü şoför var. Ben mi batayım Abbas? Vur abi! Ne olur! Bu kaçıncı? Ben... Anamdan doğdum doğalı... ...Ensemden tokat eksik olmadı. Bak Abbas, protesto oldum. Mahkemeye versem sürünürsün. Atarlar içeri. Ben sana iyilik ediyorum. Minibüs zaten benim üstümeydi. Şimdiye kadar ödediklerin ancak dört teker parası eder. Ulan felek! Kahve misin, değil misin bilmem ama... ...Benden yana değilsin, kör olasın. Minibüsün var dedin. Ee, yok muydu? Borcu olduğunu söylemedin. Baba, borçsuz ne alınıyor ki? Nazlı! Nazlı! Hadi kız. Çıkar yüzüğü. Çıkar yüzüğü dedim. Elimden aldılar. Dayandım. Şimdi seni elimden alıyorlar. Buna nasıl dayanacağım bilemiyorum.

Ben senden vazgeçmem. ...Şakir'le evlenmem baba! Uzatma! Her erkek hata yapar. Seni seviyor, istiyor. Kırk defa özür diledi. Ben hiçbir zaman çok şey istemedim. Sadece beni seven bir insan bekledim. Namuslu, dürüst olsun istedim. Her şeyden önce insan olsun istedim. Bugün hangi namus karın doyuruyor? Ben Abbas'tan başkasıyla evlenmem. Hı -hı. Bana nasıl <laughs> karşı gelirsin? Bak şu halimize! Evleneceksin. Mecburuz, anlıyor musun? Ben senin kötülüğünü istemiyorum. Parasız, pulsuz biriyle evlenip bizim gibi sürünmene izin mi vereyim? yeah <laughs> Bıçır beni. Hemen. Dedim gözlerinin rengi ne? Dedi ki kara sevda. Ben senin için ölüme giderim kız. <laughs> Bırak lan kızı! Çekil!